Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan etmesiyle kutlanan Cumhuriyet Bayramı bu yıl 102. yılında. Cumhuriyet'in 102. yıl dönümü ülke genelinde olduğu gibi Elazığ'da da coşkuyla kutlandı. Elazığ'daki kutlamaların ilk adresi valilik makamı oldu. Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, 8. Kolordu ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Ümit Durmaz ve Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın tebrikleri kabulüyle başladı.
İyi bayramlar hocam. İyi bayramlar Sayın Başkanım. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar efendim. İyi bayramlar. İyi bayramlar efendim. Sağ olun. İyi bayramlar Sayın Başkanım. Sağ olun.
Daha sonra eski öğretmen evi önünde düzenlenen tören alanına geçildi. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları Vali Numan Hatipoğlu, 8. Kolordu Garnizon Komutanı Tümgeneral Ümit Durmaz'la Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın öğrencilerin, gazilerin, askerlerin ve vatandaşların bayramını kutlamasıyla başladı.
Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramı törenine Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, 8. Kolordu Garnizon Komutanı Tümgeneral Ümit Durmaz, CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Cumhuriyet Başsavcısı Aşkın Yeğin, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Baro Başkanı Avukat Melih Efe, askeri ve mülki erkan, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, öğrenciler, tören birlikleri, gaziler ve vatandaşlar katıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajının okunmasının ardından Vali Numan Hatipoğlu günün anlam ve önemini belirten konuşma yaptı.
Bugün takvimler 29 Ekim'i gösteriyor. Bugün sadece bir tarih değil, bir dirilişin, bir şahlanışın, bir yeniden doğuşun adıdır. Tam 102 yıl önce yüzyılların yorgunluğunu sırtında taşıyan aziz milletimiz ya istiklal ya ölüm diyerek küllerinden doğdu. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk o büyük iradeyi tek bir cümleyle özetledi. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. İşte o günden bugüne bu söz al bayrağımız kadar kutlu, bu milletin damarlarındaki iman kadar diri ve bu toprakların kalbindeki adalet kadar ebedidir. Bir zamanlar kara duman kaplamıştı ufku.
Bir millet susmuştu, bir cihan unutmuştu adeta. Ama biz unutmadık, eğilmedik. Çünkü biz vatanın üzerine gövdesini siper eden ecdadın çocuklarıyız. Kardeşlerim, Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değildir. O bir iman tazelenmesidir. Bir ulusun kendi kaderini eline alışının, demokrasiyi ve özgürlüğü ilke edinmesinin adıdır.
Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, Cumhuriyet'in her vatandaşın eşit haklara sahip olduğu ve inancını özgürce yaşayabildiği bir düzenin teminatı olduğunu söyledi.
Cumhuriyet, her vatandaşın eşit haklara sahip olduğu, düşüncesini serbestçe ifade edebildiği, inancını hiçbir baskı görmeden yaşayabildiği bir düzenin teminatıdır. Ve unutmayalım ki bu büyük kazanımın temel direklerinden birisi de din ve vicdan hürriyeti, yani laikliktir. Bu topraklarda inancın güvencesi vicdanın özgürlüğüdür. Her inanca saygıyı, her fikre yaşama hakkını temin eden Cumhuriyet ilkesidir. Bugün bu ülke Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bir asırlık zincirleri kırarak göklere, denizlere, uzaya uzanan bir kudretle yol almaktadır. Dünyaya tekrar biz buradayız diyen bir Türkiye vardır. Savunma sanayinde, bilimde, yapay zekada, diplomaside, her cephede adeta mazlumların umudu, zalimlerin korkusu olan bir Türkiye vardır.
Konuşmanın ardından Elazığ'daki kutlamalar öğrenciler tarafından okunan şiirler, rondlar, oratoryo ve halk oyunları gösterileriyle devam etti.
Egemenlik sesleri yükseldi Ankara'dan. Ay bayrağım göklerde övünçle dalgalanır.
Evet, bu arada öğrencilerimiz, diğer öğrencilerimizi yerine alalım.
İnsan olmak erdem bize Cumhuriyet bahçesinde. Hak'tan bilip her nimeti, gözeterek adaleti, bizdik kuran bu devleti Cumhuriyet bahçesinde.
Daha sonra Elazığ Belediyesi Mehteran takımı 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel konser verdi.
Cumhuriyet Bayramı kutlamaları 29 Ekim'le ilgili düzenlenen şiir, resim ve kompozisyon yarışmalarında dereceye giren öğrencilere ödüllerinin verilmesiyle devam etti. Elazığ'daki 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları resmi geçiş töreniyle sona erdi.
Yuvalarında hürdür millet seninle. Yüzyıllardır Harbiye bu orduya şan verir.